Atatürk ve Çocuk. Atatürk, Çankaya'daki evine dönerken yolun kenarında oynayan bir çocuk gördü. Çocuğu bir müddet seyrettikten sonra yaklaşarak omzundan tuttu. Çocuğa, "Köprüyü şuraya yapsana, karıncalar daha rahat ve kolay geçerler," dedi. Çocuk, "Önce öyle yaptım ama yine hep şu tarafa doğru gidiyorlar. Nedense benim köprümden geçmiyorlar." Atatürk, "Bak yavrum, karıncalar yakın olan yoldan geçmek istiyorlar. Sense yollarını uzatıyorsun. Şuradaki su birikintisini toprakla doldur. Bu çubukları da buraya yerleştir. O zaman karıncalar senin istediğin yerden geçerler." Atatürk'ün söylediklerini yapınca karıncalar köprüden geçmeye başladı. Bunun üzerine Atatürk çocuğa, "Karıncalar için zaman ve çalışmak çok önemlidir. Başarılı olabilmek için sen de karıncalar gibi kısa, güvenli ve yararlı yollar seçmelisin," dedi.